Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ela. Bugün sizlerle birlikte hediyeler açacağız. Yani bunlar içinden bazılarından mini çıkacak. Bazılarından bir şey falan çıkacak. Bakalım ilk hangisinden başlayalım sizce? Bence ilk bundan başlayalım. Bunu aldık. Ben yapmadım yani. Böyle bu üzerinde tilkiler var. Açalım. Silgi. Nereden açılıyor? Şöyle kalp şeklinde. Arkasında yok. De şuraya atalım. Bunu yaptık. Arkaya koyalım şu şekilde. Bunu şuraya. Şimdi de şundan başlayalım. Şimdi şundan devam edelim. Bunu ben yaptım. Açalım kapağını. Şöyle. İçi böyle. Burada sahte miniş istiyorsan burada sahte miniş yaz. Ya eğer sahte minişse işte burada sahte miniş yazıyor. Eğer gerçek minişse burada gerçek miniş yazıyor. Devam edelim. Böyle içinde sürpriz miniş var. Şeffaf olsa da çok fazla gözükmüyor. Şu şekilde. Bir tarafında bir tane miniş var veya iki tane. Diğer tarafında ise bir iki tane eşya var. Şimdi şöyle. İlk önce böyle bir tane miniş oldu. Şöyle bir tane. Ondan sonra bir tane de kitap. Şöyle. Açılabiliyor bu. Ama açamadım. İçinde yazılar var. Ondan sonra böyle bir tane oyuncak. Ve bu böyle. Şimdi diğerine geçelim. Son bir tane kaldı. Şöyle şunları şuraya koyalım. Açtıklarımızı şöyle. Onların artanlarını da şuraya koyuyorum. Bu çok güzel, en sevdiğim oldu. Bunu da ben yaptım. Bu şekilde. İçim çok fazla gözükmüyor. Pek gözükmüyor. 3 tane yavru köpek çıkacak. Bu şekilde. 3 tane yavru köpek çıkacak. Sahte olabilir, normal olabilir. Nasıl olursa olacak işte. Ama sahteler çok çıkmıyor. Yani şansına. Acaba ne gelecek? Başlıyoruz. Böyle 3 tane yer olduğu için 3 tane de köpek gelecek. İlk önce ben şundan başlamak istiyorum. Acaba ne gelecek? Alamadım. Arkası bu şekilde bu arada kulübenin.
Biri bu. Bu arada bunlar miniş değil. Karıştırmayın. Biri buymuş. Yerine hemencik koyalım şu şekilde. Şimdi diğeri... Ay, bu en kolay alanı olacak galiba. Hayır, bu da çok tatlıymış. Bunu da yerine koyalım. Önüne. Ay, bu en zoru çünkü en küçüğü. Neyse şuradan çıkartalım. Aa, bu da çok güzelmiş. Bakın böyle. Bunu da yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer iki tane daha yaptım. Bu arada bunu ben yapmadım. Sadece gösteresim geldi böyle. Bunu arabaya koyuyorsunuz. Böyle böyle sallanıyor. Buralarından yapıştırabiliyorsunuz. Benimki çıkmış. Diğerine gelelim. Bu şekilde bunu da ben hazırladım. Böyle bir tane fare açalım hemen. Bu şekilde. Yine çöplerimizin olduğu yere koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane kaldı. Bundan başlamak istiyorum. Bunda hiçbir şey yokmuş gibi gözükse de aslında birazcık yaklaştıracağım azıcık. Son iki tane kaldı bu arada. Başlıyorum. Şimdi burada ilk baştan burada yani bütün minişler bulabilirsiniz. Nereye baksanız küçük miniş bulabilirsiniz. Bu arada buradakileri kenara çektim çünkü gözükmüyorlardı. Yani şöyle bakın. Başlayalım. İlk önce nereden başlasam diye düşünüyorum. Buradan başlayayım. Şöyle bir tane köpek var burada. Bu şekilde. Köpek buradakilerden hangisi? Köpeği de şuraya koyalım bu arada. Bence o mavi köpek bu köpeğe daha çok benziyor. Baksanıza. O yüzden bunu şöyle yanına koyalım. Sonra başka neyden devam etsem ki? Şunla. Kedi. Şimdi buradan bu kedi bence. Bu şekilde. Bunu şöyle yanına koyalım. Ondan sonra burada bir tane baykuşumuz var. Baykuş bu.
Bunu nereye koysam diye düşündüm. Şuraya olabilir. Bu şekilde. Sonra ay yere düştü. Şuraya alayım. Burada da bir tane kaplumbağa minişimiz var. Eşi de bu. Bunu nereye koysam diye düşündüm ve bence burası en uygun yeri. Şurada bir tane var. Bekleyin. Şuradan hatta şey yapayım. Bu da buna çok benziyor. Kelebek ve bu. Bunun şeyleri vardı da kırıldı kanatları. Bunu buraya koyalım. Bunu açalım bence. Bu da burada dursun. Ondan sonra başka var mı? Son bir tane mi ne? Bir tane de şurada kalmış. Bununla da bu eş olmalı bence. O şuradaydı değil mi? O zaman bu da buraya sığsın. He, bir tane daha varmış. Bakın şurada. Alamadım. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürdü. Hemen dedik şununla şunu eşleştirelim. Ve bir de böyle bir tane kutum var benim. Bu şekilde. Bunun içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bütün şeylerimizi alalım buraya. Ve videomuz bitti arkadaşlar. Görüşürüz.